Efendim bazı hastalarım şunu söylüyor, bazı misafirlerim. Hocam diyor, ben diyor ilişki sırasında acayip ıslanıyorum, sırılsıklam oluyorum ve bir gevşeklik oluyor, karşı tarafı hissedemiyorum. Evet, bazen bu tarz şeyler olabiliyor. Özellikle vajinası geniş, doğum yapmış ya da genişlemiş hastalarda bu ıslaklık, bu vajina içi salgılar ortamı daha da böyle laçka ve gevşek bir hale getiriyor ve his kayıpları yaşanabiliyor. Eğer genişlik varsa bu genişlik cerrahi ya da cerrahi dışı yöntemlerle çözülebilir. Eğer bu akıntılar normalin dışındaysa, yani kokuluysa, rengi farklıysa bir enfeksiyon kaynaklı olabilir. Ya da işte vajina içerisindeki bazı yapıların böyle ekstra ki biliyorsunuz vajinanın kendine ait bir salgısı yok ama işte girişinde bezler var, rahimden gelen sıvılar var. Bunlar kombine olarak birleştiği zaman bir vajina akıntı gibi görünüyor ama vajina akıntısının dinamiği aslında sadece vajinadan sağlanmıyor. Hatta hiç neredeyse oradan sağlanmıyor. Bunların detaylı bir şekilde muayene edilmesi, bakılması gerekiyor. Bunlar çok çözümsüz şeyler değil. Bir de ilişki anında hocam inanılmaz bir şekilde fışkırtarak boşalıyorum. Bu zaten boşalma değil. Bu daha doğrusu boşalma ama sıvı, boşalma sıvısı değil, sıvı bildiğiniz idrar, mesanede beklemiş idrarın basınçla birlikte dışarı doğru fışkırması. Bu aslında bir idrar kaçırma ama kötü anlamda idrar kaçırma demeyelim. O an kas kontrolünü sağlayamam ya da bilerek yapın. Bazen bunu bilerek de yapıyor hanımefendiler, daha zevkli bir hale gelsin diye. Bunun da beğenilen bir yanı var demek ki. O biraz da bizi ilgilendirmiyor. Dediğim gibi vajinadan çok akıntı geliyorsa önce bir muayene, eğer her şey yolundaysa korkmaya gerek yok.